Biz Cumhuriyeti ziyaret ettik.
Tam bir kaos olsun, bu kaostan ben yararlanırım.
Türkiye'yi ziyaret ettik. Teşekkür ederim.
Abdullah Öcalan'a çok ihtiyaç var şimdi.
Terörist başına çok ihtiyaç var diyen kişi iddiaya göre Yargıtay sekizinci Ceza Dairesi üyesi Hamdi Yaver Aktan. İnternet sitelerinde yayımlanan ve yüksek yargı üyelerinin arasında geçtiği öne sürülen diyaloglar kamuoyundan büyük tepki gördü. Aktan olduğu iddia edilen kişi referandum sonucunu etkilemek için terör örgütüyle anlaşmaktan söz ediyor.
Ha bunları referandumda yeneceksin.
Referandumda çok güven var bu halk.
Yok canım, ben de güvenmiyorum. Kürtleri gözden geçirmek lazım. Kürtlere ihtiyacı var.
Yani
Abdullah Öcalan'a çok ihtiyaç var şimdi.
Ses kaydındaki dudak uçuklatan sözler manşetlerde. Star gazetesi yargı hayır için APO'ya sığındı başlığı attı. Bugün gazetesi Aktan'ın söylediği öne sürülen Öcalan'a çok ihtiyacımız var cümlesini manşete taşıdı.
Biz Cumhuriyeti ziyaret ettik. Türkiye'yi ziyaret ettik.
Hamdi Yaver Aktan olduğu öne sürülen kişi ses kaydındaki iddiaya göre Ergenekon sanığı İlhan Cihaner'in avukatı Turgut Kazan aracılığıyla B D P'ye ulaştığını söylüyor ve referandumun yapılmaması için telkinde bulunduğunu anlatıyor.
Turgut Bey dedim, sen görüşüyordun, onlarla görüştü, gruplarla gitti dedim, bunu şey yapın.
Hı.
Referandum reddedilirse bu sayede reddedilir, başka türlü olmaz dedim.
Evet. Evet.
Bu çok önemli dedim. Bundan geriye adım atamazsın.
Birlik beraberliği sağlamak zorunda.
Geçen bu heriflerle yemek yedim. Muazzaflar da vardı da, hani biz sivilden bir kişi daha vardı. Onlara söyledim. Bu mümkün değil dedim yani. Buradan geri adım atamazsın. Ya buna niye yaptırıyorsun ki dedim ya.
Tabii canım. E işte bitti yani.
Buna ihtiyacımız var dedim yani. Başka türlü bu iş aşılmaz. Aksaray'ı tamamen teslim alır.
Teslim alır.
Hamdi Yaver Aktan'ı kamuoyu çok yakından tanıyor. Aktan, Ergenekon sanığı İlhan Cihaner'i yargılamadan kaçırmak ve Ergenekon davasını kapatmaya çalışmakla suçlanmıştı. Bunu anlatan ses kaydı vardı.
Baskı uygulayacaksınız.
on dört Mayıs'ta dosyaya girdi.
Ve tıpkı o ses kaydında anlatıldığı gibi Cihaner tahliye edildi. Yeni ortaya çıkan ses kaydında da dikkat çekici ifadeler var. Hamdi Yaver Aktan olduğu öne sürülen kişi boykot kararının alınmasında etkili olduğunu söylüyor.
Kürtler istediklerini almak için diretecekler. Ama batıyorlar anayasa. Tam bir kaos olsun, bu kaostan ben yararlanırım.
Yani sonunda e, Cumhuriyet'in içine gireceği her kaos.
Bunu yapacak. Turgut Bey'e dedik ya, Demirtaş'la falan görüştü. Onlara bir iki açıklama yaptı. Ben birkaç yere askerler için onlara ihtiyacımız var. Yani evet dediği anda gidiyor bu iş.
İçinde korkunç ifadelerin yer aldığı ses kaydı şimdi en çok konuşulan konu.